TED Kocaeli Koleji'nin değerli idarecileri, öğretmenleri ve sevgili öğrencilerimiz. 103 yıl önce milletçe elde ettiğimiz büyük zafer bir tek bizim değil, birçok mazlum milletin de kaderini değiştirmiştir. 1919 Mayıs'ında başlayan direniş, bin bir türlü zorlukla sürdürülmüş ve başarıya ulaştırılmıştır. Bu zorlu süreçte Türk milleti ezilen, sömürülen milletlerin de çığlığı olmuş, tüm dünyada o güne kadar emsali görülmemiş bir başarının altına imza atmıştır. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz ve ebediyete uğurladığımız tüm öğretmenlerimizin aziz hatıraları için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
TED Kocaeli Koleji İstiklal Marşı için rahat. Hazır ol. Dikkat.
Rahat.
Atatürk'ün "Zafer, zafer benimdir diyebilenindir" sözüyle hatırlattığı, azmin, kararlılığın ve inancın sembolü olan 30 Ağustos Zaferi'ni kutlarken konuşmalarını yapmak üzere Lise Müdürümüz Sayın Jale Haşimoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Sayın akademik ve idari yöneticilerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, TED Kocaeli Koleji'nin değerli aile üyeleri. Bugün burada milletimizin bağımsızlık yolunda verdiği en büyük mücadelenin 30 Ağustos Zaferi'nin 100. yılını, yıl dönümünü kutlamak üzere gurur ve coşkuyla bir arada bulunuyoruz. 30 Ağustos Zaferi sadece bir askeri zafer değildir. Bu zafer yok edilmek istenen bir milletin inanç ve kararlılıkla küllerinden doğarak özgürlüğünü tüm dünyaya ilan ettiği gündür. Türk milleti milli birlik ve beraberliğin en büyük güç olduğu o gün tüm insanlığa göstermiştir. Bu büyük zafer bizlere vatanın hangi fedakarlıklarla kazanıldığını ve hangi değerler üzerine yükseldiğini hatırlatır. Bugün özgürce bayrağımızın gölgesinde yaşayabiliyorsak bu şehitlerimizin cesareti, gazilerimizin fedakarlığı ve milletimizin sarsılmaz iradesinin sayesindedir. Sevgili öğrenciler, 103 yıl önce kazanılan bu zafer sizler için bir gurur mirasıdır. Türk Eğitim Derneği ve TED Kocaeli Koleji ailesi olarak sizlerden beklentimiz Atatürk'ün gösterdiği hedeflere doğru ilerlemeniz, Cumhuriyetimizin değerlerini yaşatmanız ve bilimin ışığında ülkemizi daima ileriye taşımanızdır. Sizler bu milletin yarınları ve en büyük umudumuzsunuz. Bizlere düşen görev, geçmişten aldığımız güçle geleceğe güvenle bakmak, milli birlik ve beraberliğimizi her koşulda korumaktır. Çünkü 30 Ağustos sadece bir tarih değil, aynı zamanda bizlere sorumluluk yükleyen, geleceğe dair umutlarımızı tazeleyen bir dönüm noktasıdır. Bugün bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk her zaman gözü yükseklerde ve ilerideydi. Biz de TED Kocaeli Koleji Türk Eğitim Derneği olarak gözümüz her zaman ileride, yükseklerde olacak. Saygılarımla.
Ulusal egemenlik öyle bir nurdur ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar yanar, mahvolur. Mustafa Kemal Atatürk. Tarih öğretmenimiz Abdurrahman Karasu günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapacaktır.
Sayın yöneticilerim, değerli öğretmen arkadaşlarım <clears throat> ve sevgili öğrenciler. Bugün burada milletimizin tarihindeki en büyük dönüm noktalarından birini, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak için toplandık. Bu zafer, Türk milletinin azminin, inancının ve özgürlük tutkusunun destanıdır. 1919 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, milletimizin yeniden dirilişinin başlangıcı oldu. Anadolu'nun dört bir yanına yayılan bu özgürlük ateşi halkımızı örgütledi. Düşmana karşı tek yürek olarak savaşmaya hazırladı. İşgal altındaki şehirler, kasabalar ve köyler, cesur insanların kararlılığı sayesinde kurtuluş umutlarıyla doldu. Kurtuluş Savaşı yıllarında milletimiz yokluk ve zorluklarla sınandı. Ordularımız küçük imkanlarla büyük mücadeleler verdi. Sakarya Meydan Savaşı, Türk askerinin inancının ve disiplininin simgesi oldu. Ancak asıl zafer 26 Ağustos 1922'de başlayan Büyük Taarruz'la geldi. Büyük Taarruz, Türk ordusunun strateji ve cesaretle hazırladığı son büyük hamleydi. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk askerleri Dumlupınar'a doğru ilerledi ve düşmanı bozguna uğrattı. Bu zafer sadece bir savaşı kazanmak değil, milletin esaret zincirlerini kırmak, bağımsızlığını ve onurunu tüm dünyaya göstermek anlamına geliyordu. 30 Ağustos'ta düşman ordusu tamamen dağıldı. Anadolu'nun kurtuluşu kesinleşti ve Cumhuriyetimizin yolu açıldı. Bugün bizler bayrağımız altında hür bir şekilde yaşıyorsak, bunu başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına, şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz. Onların cesareti ve fedakarlığı olmasa biz bugün buralara gelemezdik. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize söz veriyoruz. Minnetimiz sonsuz, gururumuz tarifsiz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyor, milletimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı gururla kutluyorum.
Her evresiyle düşünülmüş, hazırlanmış, yönetilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek güç ve kahramanlığını tarihte bir daha belirleyen çok büyük bir eserdir. Bu eser, Türk ulusunun özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin ölümsüz anıtıdır. Bu eseri yaratan bir ulusun çocuğu, bir ordunun başkomutanı olduğum için sonsuza kadar mutlu ve bahtiyarım. Mustafa Kemal Atatürk.
26 Ağustos 1922. Gün ışıkları alınlara değmedi. Şafak alabildiğini al. Kocatepe'de Mustafa Kemal. Başladı zorlu savaş. Çatladı gök. Çöktü dağ. Koptu kızılca kıyamet. Vatan yolunda bir dövüş bu. Ölen sağ. 26-27 Ağustos 1922. Savaş bitmedi ki. Olağanca hızıyla yürüyor. Zafer Mustafa Kemal'e yürüyor. Zafer Mustafa Kemal'e gülüyor. Mustafa Kemal ateş. Mustafa Kemal kor. Mustafa Kemal vatanlaşıyor. Tepeler yiğit yiğit, tepeler kilit kilit. Anahtar Mustafa Kemal'in. Mustafa Kemal geliyor. Çekilin. Bir ordu şahlanmış, bir millet vatan aşkıyla yanmış. Mustafa Kemal bir inançmış. 27 Ağustos 1922. Taarruzda Mustafa Kemal'in askeri. Kurtkaya bizim, Erkmen Tepe elimizde. Afyon yaslı ama umut umut. Kayalıklarınca yüce. Bizim olacak, alacakaranlık çökünce. 28 Ağustos 1922. Düşmanı kuşatıyoruz. Yürüyor Kocatepe, yürüyor denizlere, yürüyor yerden göğe. Gökte yıldızlar iri, Kocatepe'de özlemiş denizleri. Yürüyor denizlere doğru. Ağaç, su, Mustafa Kemal'in askeri bu. Yollar İzmir'e doğru. Düşman kurtulma çabasında. Bakmıyor arkasına. Kaçıyor, kaçanlar az. Yollar kapalı Yunan'a. Kaçamaz. Amansız bir izleme. Durma, duraklama yok. Sürecek gündüz gece. Her zaman her yerde taarruz. Artık gediksiz kuşatıyoruz. 30 Ağustos 1922. Başkumandanlık Savaşı. En küçük birliklere dek. Mustafa Kemal emredecek. Son koz. Düşman sıkıca çemberlenecek. Yorgunluk ötelere. Çemberden kurtulana arasız izleme. Amaç açık. Emir kesin. Suları Mustafa Kemal'i bekliyor Akdeniz'in. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Duyuldu dört yönde bu sesin akisleri.
Öğrencimiz Göktürk Ahi'ye teşekkür ederiz. Bazı zaferler sonsuza dek kutlanır. Çünkü kahramanları ölümsüzdür. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.